yüz elli beşinci VitaDemy Excel videosundan herkese merhaba. Malum bir süredir yasal mevzuat gereğince artık bireysel kredi kartları ile taksitle telefon almak mümkün değil. Ama herkesin de bütçesi almak istediği akıllı telefonu peşin olarak almaya yetmiyor. Bana göre değil ama herkesin kendi seçimi. Mesela Apple iPhone on altı Pro Max almak istiyorsanız cebinizde peşin yüz bin liradan fazla peşin para olması gerekiyor. Instagram hesabıma belki en çok gelen sorulardan birisi alışveriş kredisi ile telefon almanın mantıklı olup olmadığı üzerine. Açıkçası alışveriş kredisi hakkında bir bilgim olmadığı için gelen bu soruları uzun bir süredir erteliyordum ama artık meraktan bir bakayım dedim. Neymiş bu alışveriş kredisi ve ihtiyaç kredisi ile tam olarak aynı şey olmadığını görünce ben de bunu bir video çekerek paylaşmak istedim. Bu sponsorlu bir video değil. Öyle ortada aman aman bir fırsat da zaten söz konusu değil ama en azından alışveriş kredisi nedir? Taksitleri nasıl hesaplanır ve bir ihtiyaç kredisinden farkı nedir? Bir bakalım. O zaman hazırsak başlayalım. Başka e-ticaret sitelerinde var mı bilmiyorum ama Hepsiburada'nın sayfasında bir akıllı telefon ürünü açacak olursanız aşağıdaki sekmelerde alışveriş kredisi diye bir sekme var ve burada çeşitli bankaların bakmakta olduğunuz akıllı telefonu alabilmeniz için sunduğu faiz oranları, teklifleri karşınıza çıkıyor. Sayfaya da maksimum vade seçenekleriyle ilgili şöyle bir not düşmüşler. Maksimum vade bilgisayarlarda on iki, tabletlerde altı ay, akıllı telefonlar için ise on iki bin T L ve altındaki cep telefonlarında maksimum vade on iki ay, on iki bin T L ve üzerindeki cep telefonlarında ise maksimum vade üç aymış. Alışveriş kredisinin görebildiğim kadarıyla bir ihtiyaç kredisinden temel olarak iki tane farkı var. Birincisi, alışveriş kredisinde faiz oranları ihtiyaç kredisine göre bir tık daha düşük. Mesela ben sayfaya bakarken yüzde dört nokta otuz yedi gibi faiz oranlarıyla teklifler karşıma çıktı. Ama aynı bankanın, yani bu dört otuz yedi teklif veren bankanın sayfasına girince güncel ihtiyaç kredisi faiz oranları yüzde beşin üzerinde. Dolayısıyla aralarında muazzam bir fark olmasa da alışveriş kredisi faiz oranları ihtiyaç kredisi faiz oranlarına göre bir tık daha düşük. İkinci fark ise alışveriş kredisinde sigorta primi ve kredi masrafları ücreti bulunmuyor. Sadece faizden kaynaklı vade farkı ödenmiş oluyor ve çekilen alışveriş kredisi tutarı da tam olarak sepet tutarı kadar olarak tahmin ediyorum doğrudan satıcıya aktarılıyor ve siz bu parayı hiç görmemiş oluyorsunuz. Eğer üç ay geri ödemeli bir ihtiyaç kredisi çekilmiş olsa, meraktan baktım, elli bin T L için sigorta maliyeti yaklaşık üç yüz elli dört yüz T L civarında. Dolayısıyla telefon almak için illa borçlanmak isteyenler için alışveriş kredisi sanki biraz daha avantajlı gibi görünüyor. Ama kredi çıkar çıkmaz, prosedür nasıl işler, bu konularda maalesef bilgim yok. Gelelim alışveriş kredisi taksitleri nasıl hesaplanıyor bir bakmaya. Diyelim ki elli bin T L'ye bir telefon alacağız. Böyle bir telefon alışveriş kredisi ile alındığında maksimum üç ay vade yapılıyor. Benim sayfada gördüğüm tekliflerden şöyle makul bir tanesi üç nokta kırk dokuz oranında hayat sigortası primi yok. Bu kredi için bir masraf kesintisi olmayacak ve üç eşit taksit halinde ödenecek. Böyle bir alışveriş kredisi için her bir taksit tutarı İngilizce P M T, Türkçe devresel ödeme fonksiyonu ile yüzde üç nokta kırk dokuza elbette bir B S M V ve K K D F eklenecek. Bu yüzde otuzluk vergi eklentisi için kredi faiz oranını yüzde otuz kadar arttırdım. Bunun dışında bu kredi üç ay eşit taksitler halinde ve elli bin T L tutarında olacağı için ilgili parametreleri yazınca Enter'a bastım ve elli bin T L tutarında bir akıllı telefon alışveriş kredisi ile üç taksit halinde aylık on sekiz bin iki yüz bir T L'ye alınabiliyor ve bizim yapmış olduğumuz toplam ödeme elli dört bin altı yüz dört T L olmuş oluyor ki bu rakamın da dört bin altı yüz dört T L'si kredi faizi olarak yansıyor. Peki alışveriş kredisi telefonlara maksimum üç taksit yapmamıza izin veriyor ve vade sayısı az olduğu için telefonun tutarına bağlı olarak buradaki taksitlerin ödenebilir tutarda olması gerekiyor. Yani üç ay boyunca aylık on sekiz bin iki yüz bir T L vermek birçok bütçeyi aşabilir. Alternatif olarak ihtiyaç kredisi çekmeyi düşünürsek bakalım taksit tutarları ve toplam geri ödeme tutarı ne olacak? Telefon fiyatı yine elli bin T L. Kredi vadesi karşılaştırabilmek için şimdilik üç olsun. Kredi faiz oranı diyelim ki farklı bir banka bize yüzde dört nokta beş ile vergi öncesi bir teklif yaptı ve üç ay vadeli elli bin T L'lik böyle bir ihtiyaç kredisi için yaklaşık üç yüz elli T L hayat sigortası primi bizden peşin olarak kesilecek. Yani bizim aslında çekeceğimiz kredi tutarı elli bin T L değil, eşittir elli bin T L artı buradaki hayat sigortası primi kadar olmalı. Diyelim ki çalışmakta olduğumuz banka ihtiyaç kredisi için bir masraf kesintisi yapmıyor ve bu durumda eşittir eksi P M T yine yüzde dört buçuk çarpı bir nokta üç K K D F ve B S M V eklendi. üç dönem halinde elli bin üç yüz elli T L çektiğimizde bu sefer emsal bir ihtiyaç kredisi için aylık yapmamız gereken taksit ödemesi on sekiz bin yedi yüz seksen dört T L Yani bunu da üç ile çarparsak toplamda elli altı bin üç yüz elli iki T L ödeme yapmış olacağız. Aylık ne fark ediyor? Yaklaşık beş yüz T L gibi bir rakam fark ediyor. Toplamda ise eşittir, karşılaştırabilmek için şu rakamı da getir. Eksi üç ayda yaklaşık bin yedi yüz elli T L gibi bir fark ortaya çıkmış ama biz demiştik ki bizim aylık bu on sekiz bin küsür olan rakamı ödemeye gücümüz yetmiyor ve biz o telefonu almak için borçlanmayı kafaya koyduk. Kredi vadesi mesela altı olsa aylık taksit on bin, dokuz olsa aylık taksit yedi bin üç yüz elli dört T L. Buradaki telefon fiyatı ve kredi vadesi ve elbette bankanızın size verdiği ihtiyaç kredisi faiz oranı parametreleriyle oynayarak eğer alışveriş kredisi taksit sayısı size yeterli olmuyorsa bir ihtiyaç kredisi aldığınızda her bir taksit ödemesi ne kadar oluyor? Buna bu Excel dosyası üzerinden bakmanız mümkün. Bir diğer opsiyon olarak da bireysel bir kredi kartından telefonu tek çekim alıp her ay kartın asgari ödeme tutarını ödeme senaryosu da akla geliyor. Bunu da talep olursa yeni aktif faiz oranlarıyla bir sonraki videoda inceleyebiliriz. Son olarak akıllı telefon almak için borçlanmayı göze alanlar için şöyle bir senaryo daha olabilir. Malum bazı bankalar yeni müşteriler kazanmak için farklı tutarlarda faizsiz finansman desteği sağlıyor. Bu desteklerin bir kısmı taksitli nakit avans ve bir kısmı da ihtiyaç kredisi şeklinde oluyor. Ve taksitli nakit avanslara üç, kredilere ise genel olarak altı ay vade uyguluyorlar. Rakamlarda genel olarak hem kredi hem ihtiyaç kredisi için yaklaşık yirmişer bin T L tutarında. Dolayısıyla eğer henüz müşterisi olmadığınız bir banka böyle bir teklif sunuyorsa alacağınız telefona göre belki bir belki daha fazla bankadan bu faizsiz hoş geldin borçlanma araçları da tercih edilebilir. Ama bankaların da elbette bu faizsiz kredilerden bir motivasyonu olacaktır. Mesela kredi kartı aidatları gibi bir yıl sonrasında karşınıza çıkabilecek masraflara karşı da dikkatli olmanız gerekiyor. Çok kere sorulduğu için artık bu videoyu da çekmiş olduk. Hazırlamış olduğum bu Excel dosyasını videonun açıklamalar kısmında paylaşmış olacağım. Ve yine bana gelen enteresan ya da herkese fayda sağlayacak soruları fırsat buldukça video çekerek paylaşmaya devam ediyorum. Sosyal medya bağlantılarım yine videonun açıklamalar kısmında mevcut ve böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.